Farklılıklarımıza rağmen aslında çok benzeriz. Dünyada hiçbir dil, ne kadar farklı olursa olsun, bir insanın başka bir insanı anlamasını engelleyemez. İnsanlar ayrılıklarla doğmaz, zamanla duvarlar inşa edilir. Her duvar bir önyargıdır, her duvar bir korkudur, her duvar bizleri birbirimizden uzaklaştıran bir izdir. Ama unuttuğumuz bir şey var. Gerçekten farklı olan bir şey var mı? Bütün bu yıllar boyunca kaç kez aynı gökyüzüne bakmadık? Kaç kez aynı rüzgarın yüzümüze dokunduğunu hissetmedik? Hangi dilde, hangi kelimede sevmedik? İçimizdeki aynadan yansıyan tek şey ne kadar birbirimize benzediğimizdir. Dışarıdaki duvarlar bizim gerçekliğimiz değildir. Gerçek olan gözlerimizdeki ışıltıdır. O ışıltı ki bazen bir araya geldiğimizde sevgi ve anlayışa dönüşür. Her birimizin içindeki benlik, başkalarının farkında olmadan hissettikleriyle şekillenir. Biz birbirimizin aynasıyız. Eğer bir yerlerde karanlık varsa oraya ışık götürebilecek yalnızca bizleriz.
Birlikte her duvarı yıkabiliriz.
Ve belki de bu dünyanın en güçlü duvarı, içindeki korkuları aşabilmiş insanın kalbidir.